Merhabalar güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Çakar. Bugün bir alışveriş videosu ile birlikteyiz. Zara'dan yeni sezondan seçtiğim parçaları göstereceğim sizlere. Bunların birçoğu basic parçalar, işte iş için, dışarısı için, tatil için, şu baharda mevsim geçişlerine uygun olacağını düşündüm. Parçalar seçtim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız gelecek videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olup kanal bildirimlerimi açarsanız çok sevinirim. İlk ürünümüzle başlıyoruz. Bu arada neden koltuğun ucunda oturuyorsunuz derseniz şuracığımda köpükçüğüm benimle uyumaya karar verdi. Her zamanki gibi ben bir şey yapıyorsam köpük benim dibimden ayrılmıyor. O yüzden koltuğun ucu bana kaldı. Bütün koltuk ona kalırken. Neyse, ilk ürünümüzle başlayalım. Bu şirin mi şirin, acayip tatlı bir bluz aslında. Kolları daha çok kemik rengi şifonken vücut kısmı ise daha çok örgü kumaştan olan Merserize'den örülmüş fitilli örgüden, yani lastik örgü diyeyim. Tamamen vücudunuzu sarıyor. Kollar da böyle daha pufidik pufidik duruyor. Bunu çok rahatlıkla siyah pantolonlarla, kumaş, siyah kot pantolonlarla, normal böyle daha açık renk yıkanmış pantolonlarla, şort eteklerle, her şeyle kombinleyebilirsiniz. Her renkle çok güzel gidiyor. Birçoğunuzun sorduğu bu lila rengi takım. Bu bir tane crop top, bir de aynı renkten bir ceketle geliyor. Bununla ilgili şöyle bir şey var. Çok tatlı bir takım. Yani takım elbiselerinizle işe giderken kumaş pantolonların üzerine giyebilirsiniz, kot pantolonların üzerine giyebilirsiniz. Birçok şekilde rahatlıkla kombinleyebileceğiniz şeyler. Ben iş yerine giderken giydim. Yani toplantıya gideceğimde kombinledim. Günlük arkadaşlarımla dışarı çıkacağımda kombinledim. Bununla ilgili şöyle iki tane problem var. Bir, İncilerin üzerindeki yıkarken çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü kumaşa tamamen çakılmış durumda değiller. Örgünün içerisine ilave edilmiş haldeler. O nedenle yıkarken birazcık dikkatli olunması gereken bir ürün. Bir de saçlarınız ben gibi uzunsa, saçlarınız topluyken bu kombini giymenizi tavsiye ederim. Çünkü bu boncuklara bu saçlarınız özellikle çok fazla hızlı dolaşmaya müsaitse takıldığını, tabii ki de ben video çekeceğim. Takıldığını söylemeliyim. Ardından bence iş pantolonu olarak, yani iş yerinde, ofiste giymek için, hatta günlük bile rahatlıkla kullanabileceğiniz muhteşem bir kumaş pantolon buldum. Yeryüzünde bu kadar rahat başka bir kumaş pantolon giymemiştim herhalde. Bu krem tonlarında, önlerinde bu şekilde pensleri olan, yani pensli olarak giyen aslında bir sigaret pantolon. Biraz havucumsu da bir havası olan bir pantolon. Belinize çok güzel şekilde oturuyor. Belinizin kıvrımını çok güzel şekilde daha belirginleştirip kalçalarınızı çok daha güzel gösteriyor. Vücudunuza güzel şekilde oturuyor ama bacaklarınızı falan böyle sıkıştırıp çirkin durumda bırakmıyor. Ütülerken Biye vermeniz lazım. Bir problemi de o. Aslında cep kısmı var. İsterseniz buradan cebini açabilirsiniz ama ben açmanızı tavsiye etmem. Çünkü bu şekilde çok daha güzel bir şekilde duruyor. Paçası böyle bileğin birazcık üstünde bitiyor. Yani rahatlıkla hem stilettolarla hem babetlerle, daha düz taban ayakkabılarla rahatlıkla kombinleyebilirsiniz. Ben bunu çizmelerin içine giyenleri de gördüm. Ben bu tarz kumaşları, yani bacağımı komple sarmayan kumaşları çizmenin içine sokmayı sevmediğim için daha çok yüksek butilerle belki deneyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi stilettolarla ve düz tabanlarla çok güzel oluyor ve ben bu pantolonu ne zaman giysem aşırı derecede böyle aa nereden aldın çok güzelmiş şeklinde yorumlar alıyorum. Zara'nın artık bence klasikleşen ve gerçekten benim çok beğendiğim bir pantolonuyla birlikteyiz. Bunun siyahını da almayı düşünüyorum. Çünkü şu gösterdiğim body ile bu pantolonun siyahı muhteşem olacaktır. Lila rengi kendime pantolon aldım iş yerinde giymek için. Evet. İş yerine de lila rengi ve pembe giyiyorum ben. Yani siyah benim lügatımda çok az bulunan bir renk. İş ve toplantı için de bu renkleri ben tercih ediyorum. Bu da yine aynı şekilde vücudunuzun kıvrımlarını çok güzel şekilde ortaya çıkaran, özellikle bel kıvrımınızı, popo kısmınızı çok güzel gösteren bir pantolon. Paçasının bitim yeri itibariyle stilettolarla, düz taban ayakkabılarla çok rahatlıkla giyebilirsiniz. Üzerine birçok şeyle kombinleyebilirsiniz. Renk sizi asla korkutmasın. Her türlü gömlekle, hatta şu üstümdekiyle de çok güzel oluyor. Bunu da ben Zara'dan almıştım sanırım. Halen vardır. Mesela bunun birçok rengi varken eğer lila rengi size göre değilse pembe, rahatlıkla kendinize uygun olan bir rengi seçebilirsiniz. Bence her dolapta neredeyse bulunması gereken çok tatlı bir tulumdan söz edeceğim. Bu daha çok böyle blazer, köpükçüm özür dilerim anneciğim. Bu şu şekilde blazer bir tulum, yani altı şortlu. Öndense böyle daha çok blazer ceket giymişsiniz gibi gözüküyor. Kolları böyle şu şekilde karpuz geliyor. Bunu dizüstü çizmelerle giyebilirsiniz, stilettolarla giyebilirsiniz. Akşam arkadaşlarınızla dışarı çıkarken giyebilirsiniz. Bir herkesin dolabında olması gerektiği düşünülen siyah bir elbise var ya. Onun siyah tulum versiyonu çok amaçlı. Bendeki bunun large bedeni. Diğer gösterdiklerimin hepsi medium'du benim. Bunun şöyle bir problem oldu. Medium olanın boyu kısa geldi. Large olanının da şu bel kısmından bir tık alınması gerekiyor. O da ufak bir terzicilik işiyle hallolunmayacak bir şey değil. O nedenle bu tulumu eğer düşünenleriniz varsa kesinlikle bakın derim. Bu çok tatlı bir örgüsü olan karpuz kollu ekru tonlarında bir hırka. Şöyle tutayım. Düğme detayına ben bundaki hırkanın Bayıldım. Daha henüz bunu dışarıya giyme fırsatım olmadı ama çok severek giyeceğimi bildiğim bir parça. Yani rahatlıkla kot pantolonlarınızla tek başına giyebilirsiniz. İçine bir body giyerek kullanabilirsiniz. Herkesin dolabında olması gereken çok tatlı bir hırka. Özellikle krem rengi olduğu için neredeyse benim dolabımdaki her şeyle gideceğinden daha çok sevdim. Ardından yine belden bağlı birazcık daha oversize olan bir örgü hırkaya geldi. Bunun krem rengi, su yeşili, bir de bir rengi daha var sanırım Zara'da. Ben gül kurusu rengini seçtim çünkü benim elbise dolabım ve benim giyim tarzıma çok daha uygun olan bir ürün. Birazdan göstereceğim triko kahverengi bir üstle birlikte kombinleyerek giymeyi çok seviyorum. Tek başına giymeyi çok seviyorum. Yumuşacık bir yapısı var. Bir terlik aldım. Bunlardan hiç emin değilim. Güzel olur diye düşündüm yaz aylarında. Çünkü ben bu şekilde kauçuktan olan ayakkabılara bayılıyorum. Bunun ayakta duruşuna da bayıldım. Ama renginden emin değilim. Başka bir renge gelecek mi onu da bilmiyorum. Ama bu Zara'dan aldığım limon sarısı şeffaf ayakkabılar. Şu şekilde çok tatlı küçük bir şeffaf topuğu var. Şuradaki tabanı acayip rahat. Air Fit dediğimiz taban sisteminden var. Ayrı bir taban. Ve kauçuğu hiçbir şekilde bu kenarları denediğimde ayağım bir kesme gibi bir şey yapmadı. Daha dışarıya giymedim. Altına da böyle kaymasın diye buraya kauçuk taban yapmışlar. Tutuculuk açısından güzel olacağını düşünüyorum. Çok fazla beyaz giydiğim için de bence ben bunu çok giyerim gibi geliyor. Ama emin de olamadım. Ne düşünüyorsunuz? Bana fikrinizi söyleyin. Çünkü bunu gerçekten böyle ikilemde kaldığım bir ürün oldu. Bir tane eşofman takımından söz edeceğim. Ben Zara'dan bir örgü eşofman takımı beyaz almıştım biliyorsunuz kış sezonunda. Bu da bu bahar sezonunda gelen örgü ama kalın, yani gerçekten örgü kumaşı gibi değil. Daha çok böyle triko ama pamuklu triko diyeyim. Yani pamuklu iplikten üretilmiş bir triko, yün bazlı olan bir iplikten üretilmiş bir triko değil. Ama yumuşacık. Üstte çok güzel duruyor. 3 farklı rengi var. Altı jogger pantolon gibi geliyor. Ben ekru rengini seçtim. Kremi var, bir de siyahı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ben bunda şöyle bir şey yaptım. Altını medium aldım, üstünü small aldım ki çok böyle bol, çok uzun olmasın. Tam istediğim yerde bitti. Çünkü ben bunu böyle belini içeriye sokarak, pantolonun altına sokarak giyiyorum. Birkaç tane kolyeyle kombinlediğim çok tatlı duruyor. Daha çok böyle tulummuş gibi hareket ediyor ama tulum olmuyor. Bir tane şort etek aldım. Bu şort eteğin çok güzel bir beyaz tonu da var. Kesinlikle ona da bakmak istiyorum ama bir türlü stoğa girmedi. Ben Cape Town'a gitmeden inşallah girer. Ben yaz sezonunda Zara'dan böyle bir sürü şort etek almıştım ve beklediğimden çok daha fazla giydim. Yani normalde Alaçatı'da ben etek giyemiyorum çünkü çok fazla rüzgar olduğu için. Ama bunlar hem etek hem altlarında böyle şort olduğu için Rüzgar kafanıza çıkarsa bile hiçbir şey olmuyor. Ve çok güzel böyle pileli bir yapısı var. Bu siyah olanı özellikle kış aylarında kilotlu çorapla, dizüstü çizmeyle ve kazaklarla kombinlerim diye düşünerek aldım. Yazın da rahatlıkla giyerim. Daha sonra limon sarısı çok tatlı böyle pastel sarı bir crop top aldım. Örgü triko crop toplar bu sene çok moda. İndirim zamanında böyle gri bir tane crop top almışım. Onu o kadar çok giydim ki bu sezonda 1-2 tane ekledim. Bunlardan birincisi dediğim gibi bu limon sarısı olan. Bu hemen böyle göğsünüzün altında bitiyor. Bunları hem body gibi giyebilirsiniz, hem kazaklarınızın, hırkalarınızın altına ek bir body gibi giyebiliyorsunuz. Ama benim en çok giymeyi sevdiğim şey gömleği giyip üzerine bunları giymek. Böyle daha çok yelekmiş gibi kombinleyerek giymeyi çok seviyorum. Pastel tonları daha rahat koleksiyonumda kombinleyebileceğim için ve ben çok fazla lila renge giydiğim ve bu da lilalarla çok güzel olacağını düşündüğüm için bunu aldım. Biraz önce gösterdiğim gül kurusuyla giymek için aldım dediğim böyle daha boz rengi olan bu triko. Bu diğer gösterdiğim crop top'a göre biraz daha uzun duran, yani neredeyse pantolonla hemen hemen aynı hizada duran yüksek bel pantolonlarla bir şey, bir triko üst. Ama bunu da dediğim gibi yine hem body olarak hem yelek gibi böyle kazakların ya da gömleklerin üzerine rahatlıkla giyebiliyorsunuz. Çok tatlı çiçekli bir elbiseye geliyoruz. Bunun bir elbisenin cebi var. Yeryüzünde en sevdiğim şey. İki, kumaş kalitesi muhteşem. Yani ağır bir kumaş. Yani öyle basit bir basma kumaşı gibi değil ama basma kumaş deseni var. Etek yapısı böyle daha, daha çan gelen bir etek. Hareketlerinize güzel uyum sağlayan bir etek. Bu elbisede ama en çok sevdiğim şey düğme detayları oldu. Her bir düğme tamamen birbirinden farklı olarak geliyor. Düğmelerin bu farklılıkları elbiseye ayrı bir hava kattığını düşünüyorum. Ve bu da yine aynı şekilde hem gündüz giyebileceğiniz hem akşam giyebileceğiniz, bir davete giderken giyebileceğiniz bir elbiseye çok rahatlıkla dönüşüyor. Hangi aksesuarlarla kombinlediğinize göre istediğiniz yere rahatlıkla rahatlıkla uyum sağlatabiliyorsunuz. Bu sezon yeni sezonda Limitless Couture serisi diye bir seri geldi Zara'ya. Yeryüzünde görüp görebileceğiniz en güzel ve en uzun ömürlü basicleri sattığını söyleyebilirim. Bir, kumaşları resmen et gibi, yani aşırı kaliteli kumaşları var. Yumuşacık, vücudunuzu tamamen sarıyor ve üzerinizde bunların olduğunu neredeyse Kediler gidiyor. Olduğunu neredeyse hissetmiyorsunuz. Keşke şunları bir elleyebilseniz. Gerçekten pufidik pufidik ve sanki Beauty Blender elinizde sıkıyormuşsunuz gibi bir hissiyatı var. Vücudunuza çok güzel şekilde oturuyor ve koleksiyondaki hiçbir ürün birbiriyle aynı renk değil. Yani mesela bu ten rengi daha böyle kremlik, sarılık içeren bir ten rengi. Uzun kollu, yuvarlak yakalı bir crop top bu. Bildiğiniz bir crop top. Bunu kazaklarınızın içerisine giyebilirsiniz, hırkalarınızın içerine giyebilirsiniz. Yapabileceğiniz o kadar çok şey var ki tek başına bile giyebilirsiniz. Ama en güzel şey hareket ettikçe sağa sola kaymıyor. En çok onu sevdim bunda. Yine aynı seride bir bodysuit var. Bu bodysuit'ün aynısının siyahı da var. Ama ben tabii ki de gittim bu morumsu tozlu gül kurusunu seçtim. Yine aynı şekilde kumaş et gibi vücudunuzu çok güzel sarıyor. Pantolonlarla çok tatlı duruyor. Eteklerle çok güzel kombinleyebiliyorsunuz. Ve en güzel taraflarından birisi de bacak kısmı yüksek kesimli, yani daha geniş oyuntusu olduğu için pantolonlarınızda iz yapamıyor. Çünkü daha yukarıda kaldığı için iç çamaşırı izi gibi de oradan gözükmüyor. Daha tangamsı kaldığı için mantıklı oluyor. Ardından bir tane siyah tişört aldım pamuklu penye. Çünkü bir tane bile siyah tişörtüm yoktu. Bazen de böyle siyah bir tişört gerekebiliyor. Hiçbir özelliği yok. Normal pamuklu penye, bele oturan bir basic tişört. Büyük ihtimalle bunu 50 kere falan giyemem ama dolabınızda siyah bir tane tişörtün olmasına fayda var. Bende hiç yok. Neden ben de bilmiyorum diyeceğim ama biliyorum. Yalan söylemiş olurum. Çünkü siyah giymeyi haz etmiyorum. Daha sonra şu şekilde kare yakalı böyle takım elbiselerin, ceketlerinin, yani blazerların içine giymek için ya da takım elbiselerin içerisine giymek için aldım. Yani tamamen basic olsun diye aldım. Bu kare yakalı üstler var. Üstte çok güzel duruyor bunlar. Yaka kısmı çok güzel duruyor. Ve özellikle bunun soğuk grimsi krem rengine çok bayıldım. O nedenle aldım. Çünkü böyle grimsi taş rengi gibi bir tane takım elbisem var. Onun içerisine çok güzel olur diye düşündüm. Aynı zamanda farklı şekillerde de giyerim. Aynısının beyazını da aldım. Ama aşırı çiğ bir beyaz olduğu için bunu geri iade etmeyi planlıyorum. Yani ben beyaz seviyorum da bu harbiden çok çiğ bir beyaz, giydiğiniz şeylerle çok rahatlıkla sırıtabilir. O yüzden onu geri vermeyi düşünüyorum. Ama bunun da böyle birçok rengi mevcut.
Daha sonra Limitless Contour serisinden iki tane crop top aldım. Bunlardan bir tanesi siyah, bir tanesi tozlu ten rengi diyebileceğim bir renk. Şimdi göstereceğim. Tozlu leylak tonlarında. Bu da yine o et gibi olan kumaştan ve fitilli bir örgüyle birlikte geliyor. Ama bunların en güzel tarafı bu iplerinin şu şekilde, görebiliyor musunuz bilmiyorum, geçirilmiş olması. Yani bir süre sonra böyle gerilip orada çirkin bir görüntü oluşturmuyor. Yine aynı şekilde vücudunuzu çok güzel şekilde sarıyor. Diğer renginde, ops, bu dolanmış ya. Nasıl becerdim? Diğer rengi de şu şekilde daha içerisinde pembelik içeren bir ten rengi. Bunları nasıl anlıyorsun demeyin bana. Zara'nın çok meşhur, şimdiye kadar direndiğim ama artık direnemeyeceğim. Çünkü gerçekten pantolonlarla çok güzel duran ve ben giydiğim şeyleri böyle bir şeyin içine soktum mu sağ sol dağılmasını hiç haz etmem çıkmasından. Bunlar tam bir sonuç olacağını düşündüm ve bunları asla kumaş pantolonun içerisine giyseniz bile iç çamaşırı izi gibi durmuyor, bir iz yapmıyor. Çünkü tamamen altı yine aynı şekilde yüksek bacak kesimli tanga gibi, yani yukarı hareket ettiğinden sorun olmuyor. Halter yakalı bu. Ben bu acı kahverengisiyle ten rengini aldım. Bunun da birçok rengi var. Ama benim için en uygun olacak iki basic bunlar olduğundan bunları da satın aldım. Bir dakika, bir çantam var. Onları da alıp geliyorum. Zara'ya Travel serisinde yeni bir çanta geldi Canvas'tan. Ve ben buna görünce bayıldım. İçerisinde hem kremler hem beyazlar içeren bir shopping bag aslında. Hem de böyle minnak bir arkadaşıyla birlikte geldi. Bu minnak arkadaşının içerisine sadece telefonunuzu, cüzdanınızı, pasaportunuzu, böyle ufak tefek şeyleri sığdırabiliyorsunuz. Hem tutma yeri var hem de çapraz yeri var. Bunu daha kullanmadım. Ama şu arkadaşı aldığım günden beri ölümüne kullanıyorum. İçerisi çok geniş. 15 inçlik benim MacBook Pro Retina'mı içerisine alıyor. Hiçbir problem olmaksızın. Benim yanımda taşıdığım 25 milyon şeyi de alıyor. Şu şekilde bir tane tamamen ağzı açık değil. Şöyle küçük bir olsa da, küçük bir parça olsa da bir koruması var. Materyal bayağı sağlam çıktı. Ben böyle hasar görür diye düşünüyordum ama benim o hırpalamama dayandı. İçerisinde bir de böyle küçük bir cüzdan var. Özellikle kabarık olmasını istemediğiniz şeyler için. Ben bunu şöyle takım olarak kullanırım düşüncesiyle aldım. Daha içindekini kullanmadım. Bir aylık süre bitmeden kullanmazsam güle güle olacak olan bir şey. Bir de Mango'dan Şöyle aşırı şirin toz bir şey aldım. Size neyi hatırlattığını anlamışsınızdır. Tamamen kanvastan, yani üzerinde minik istiridyeleri olan aslında bir plaj çantası olarak da kullanabileceğiniz, seyahat çantası olarak da kullanabileceğiniz bir çanta. Bu Dior'un book tote'larına aşırı derecede benziyor ve book tote'ların artık bir sürü size'ı çıktı. Bu onun medium'uymuş gibi. Düşünün, yine içerisine 15 inç MacBook alıyor. Oradan hesaplamak isterseniz içerisine eşyalarınızı da alan bir şey. Bu da onun mini versiyonu. Yani böyle daha çok eşya taşıyacağınız günlerde plaja giderken bile şu şekilde götürmek bence daha şirin olur diye düşündüm. Ağzında klipsi var ve gerçekten güzel şekilde ağzını kapatıyor ve çok açık kalmıyor. Hem şu şekilde kullanabileceğiniz askısı da var. Kendi isteğinize göre rahatlıkla kombinleyebilirsiniz. Benim Zara'dan bu sezon seçtiğim ürünler bu şekildeydi. Bu tarz tekstil alışverişi üzerine olan videolara daha fazla yer vermemi istiyorsanız videomu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.